Merhabalar arkadaşlar. Ee, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam etmeyi diliyorum. Ee, malum ülkemiz e, kötü bir olay atlattı. Ben de bir süre kendimi toparlayamadığım için e, video atamamıştım. Ama bundan sonra kaldığımız yerden devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi sizinle Watsons'tan alıp kullandığım ve memnun kaldığım ürünleri paylaşacağım. Hazırsanız buyurun mağazayı gezelim. Watsons'a gelmişken Pure Beauty'nin ürünlerini kesinlikle es geçemezdim. Ee, bu Pure Beauty zaten Kore markası ve Watsons'a özel bir marka. Bütün ürünleri çok güzel, içerikleri çok güzel. Bunları kullanmanızı öneriyorum. Şu an ben kullandığım e, üç fav ürünümü size göstereceğim. Bir tanesi B B kremi. Diğeri şöyle C C kremi, aynı şekilde biraz daha hafif. Ve Pure Beauty'nin böyle Urban Shield diye otuz S P F'li günlük nemlendiricisi var. Bu da çok güzel bir ürün. Yine Pure Beauty'nin böyle puding kremi var. Hem çok hafif hem de çok güzel. Böyle gerçekten cildi aydınlatan bir e, krem. Bunu da öneriyorum. Fakat biraz fiyatları arttı. Muhtemelen kurdan dolayı. Ama gerçekten cildinize hani böyle iyi bir ürün kullanmak istiyorsanız Watsons'a gelmişken bu standa kesinlikle bakın. Watsons'a gelmişken bu hem Watsons'ın kendi markasının hem de böyle Noja diye bir marka var. Kore markası. Bu maskeleri kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Özellikle yazın böyle buzdolabına koyup çıkarıp yüzünüze uyguladınız mı çok rahatlıyorsunuz. Ben birçoğunu denedim bunların. Özellikle şu cucumber olan, salatalıklı olan maskesi benim favorim. Bunu alın. Hani böyle haftada bir iki yapın, cildiniz canlansın. Watsons'a gelmişken bu Carmex'in lip balmlarından bahsetmek istiyorum size. Ben Blistex kullanıyordum eskiden fakat bunu keşfettikten sonra Blistex kullanmamaya başladım. Böyle e, iki çeşidi var. Çilekli olan favorim. Kesinlikle alın ve içinde S P F on beş var zaten. Hani dudaklarınızı hem koruyor hem nem-, nemlendiriyor. İndirimde de şöyle bir fiyata düşüyor zaten. Bu arada ben hello. <laughs> Şimdi Watsons'ın kendi markası var, Revolution diye. Ee, bu da çok güzel bir marka ve çok uygun fiyatlı far paletleri ve makyaj malzemeleri var. Bu Reload, Reloaded Iconic olan far paletini kesinlikle öneriyorum. Bunu da alıp hani şey yapabilirsiniz. Başka bir far paleti almanıza gerek yok yani. Bir de bu Revolution'ın Banana Powder'ı var. Bu da çok güzel. Aslında Gratis'te de Wet n Wild'ın böyle loose powder'ı var. Fakat o sanırım te-, şeyden kalktı yani üretimden. Bulabiliyorsanız bu çok güzel bir ürün. Bunu da deneyin.
Arkadaşlar şimdi size yine Watsons'ın Frudia markasını önereceğim. Bu sadece Watsons'ta satılıyor ve bu da Kore markası, çok güzel. Ben bu narlı olan kremini ve toniğini kullanmıştım. Gerçekten çok başarılı. Bir sürü çeşidi de var. Böyle yaban mersini olanı falan da var ama ben bunu çok beğendim. Kesinlikle öneriyorum. İçeriği de çok temiz. Bu ürünlere bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar muhtemelen bunu Trendyol'da çok gördünüz. Bu bayağı uygun fiyatlı bir ürün. Proxy'nin bir ürünü Boombutter diye. Benim saçlarım boyadan dolayı çok yıpranmıştı ve asla açılmıyordu. Ama bundan böyle alıyorum elime, biraz ısıtıp sürüyorum ve saçımı tarıyorum. Çok kolay taranıyor ve saçı yumuşacık yapıyor. Ve aşırı uygun fiyatlı bir ürün. Şöyle göstereyim yani. İndirimde de bayağı altmış sekiz liraya falan düşüyor. İçerinde yedi tane yağ var. Şöyle. Ve Ashley Joy'un ürünleri Watsons'ta satılıyor. Aslına bakarsanız Trendyol'da falan da var ama böyle mağaza olarak sadece Watsons'ta satıldığını biliyorum ben. Ee, bu Ashley Joy'un mor şampuanı var. Bu değil ama kalmamış. Ya o kadar güzel bir ürün ki direkt saçlarınızın bütün turunculuğunu alıyor. Onu size evde göstereceğim. Onu mutlaka alın ve hani böyle bana dua edersiniz. <laughs> Ama burada bulamadım. Bence çok satıldığı için kalmamış. Ama eve gidince kesinlikle onu size göstereceğim, merak etmeyin. <laughs> Şimdi evet, eve gitmeden ben bu ürünü buldum. Çünkü e, şeyini bulamamışım. Nerede olduğunu görmemişim yani. Dediğim ürün buydu. Ashley Joy'un Silver şampuanı. Bu kesinlikle çok başarılı bir ürün. Şöyle indirimde şu fiyata iniyor. Bunu kullanınca saçınızdaki bütün turunculuklar gidiyor. Kesinlikle bunu öneriyorum. Ben bunu hep stokluyorum indirimlerde. Ee, arkadaşlar bu şampuan zaten birçok yerde var. Biliyorsunuz, ben görmüşken önermek istiyorum size. Bu gerçekten saçı hem dolgunlaştırıyor hem de çok güzel kokuyor. Sadece biraz fiyatı pahalı ama e, buna bir şans verin diyorum yani. Çok güzel dolgunlaştırıyor saçı. Özellikle hacimsiz ve ince telli saçlarınız varsa bunu kesinlikle kullanın. Bu benim favori şampuanım. Bakıyorsun aşkım.
Burada Urban Care diye bir şey var böyle. Dökülme karşıtı sprey toniği.
Evet, biyotin ve kafeinli. Şimdi böyle bir sprey var. Ben bunu çok merak ediyorum. Herkes de gördüm. Saç dökülmesini önlüyormuş ve saç çıkartıyormuş. Bunu Sercan için alacağım.
Evet.
<laughs> İşe yararsa söylerim zaten bir sonraki videomda. Ee, ayrıca bu markanın Urban Care'ın şeyi de var. Saç peelingi var böyle saç derisi için. Onu görürsem yine söyleyeceğim size. Özellikle kuru şampuan kullandığınız günlerde böyle saç derinizi o kadar ferahlatıyor ki. Onu da paylaşacağım şimdi görürsem. Böyle Watsons'a gelmişken yine Watsons'ın kendi deodorantlarından bahsetmek istiyorum. Bunlar aşırı uygun fiyatlı ve çok etkili ürünler. Ben birçoğunu kullandım. Kesinlikle siz de bir şans verebilirsiniz ve özellikle şu an deodorant fiyatları çok artmışken hani bunlar bayağı etkili yani. Şans verin diyorum. Şimdi görmüşken yine bu ürünü önermek istiyorum size.
Şöyle Rexona'nın Clinical deodorantı. Bu hani böyle aşırı ter probleminiz varsa kesinlikle kullanmanız gereken bir ürün. Bunun şeyi de var, rolonu da var. Ee, ben bu ürünü hiç kullanmadım ama arkadaşlarım kullanıyordu. Onlardan duymuştum. Ben de çok ter problemi olmuyor ama yine de şu an alıp bunu denemek istiyorum. Çok merak ettim. Fiyatı birazcık pahalı sadece diğer şeylere göre.
Şimdi ben gelecekten geliyorum. Şöyle editlerken aslında bu Frudia'nın e, ballı lip balmına yer vermediğimi fark ettim arkadaşlar. Bu da kesinlikle çok güzel bir dudak nemlendiricisi. E, ben zaten dibini gördüm. Şöyle göstereyim size hemen. Hani bakın bitirdim yani. Ee, tekrar bundan almayı düşünüyorum. Zaten artık dönüşümlü olarak bu Frudia'nın ballı lip balmını ya da e, Carmex'in o çilekli lip balmını kullanıyorum. İkisini de tercih edebilirsiniz. E, bunlar indirime giren ürünler. Hani indirime girdi mi de e, biraz fiyatı yüksek gibi görünse de çok bereketli bir ürün. Özellikle bu aşırı bereketli bir ürün. Bunu da deneyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum bunu da.
I'm just trying to get something spooky. I do.